Cumhuriyeti kurduğumuzda Cumhuriyet konusundaki farkındalık toplumda yeterince yoktu. Bu elde ettiklerimizin faturasını ödememiştik. O insanlar faturasını ödediği için kıymetini biliyorlar. Ama biz ne yazık ki önümüze bedel ödemeden geldiği için kıymet bilmiyorduk. 20 yılı aşkın süredir ülkemizi yöneten siyasi iktidara bir teşekkür borçlu olduğumuzu düşünüyorum. Bir laf vardır ya, bin nasihat mi bir musibet mi diye. Bu iktidar bir musibet olmuştur. Cumhuriyetin, devrimlerin, kazanımlarının, kadın erkek eşitliğinin ne olduğunu bize yaşatarak öğretmiş oldu. Deneyimledik bunu. İran'da hala eylemler devam ediyor. 2 ayını dolduracak. Türk kadınının 100 yıl önce elde ettiği hakların küçük bir bölümünü elde edebilmek için canlarını veriyorlar.